Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Şubat ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Ben bu ay toplamda on iki kitap okuyabildim. Daha fazla da okurdum aslında ama bu ay çok fazla kitap yazmak, editlemek, işte kitap kapağı gibi işlerle ilgilendim. Çünkü yeni kitabım çıkacak, biliyorsunuzdur belki. Kitap yazmak işiyle çok fazla ilgilendiğimde kitap okuma işine çok fazla vakit ayıramadım. Ama buna rağmen on iki tane kitap okuduğum için gerçekten çok mutluyum. Bu arada arkadaşlar size çok güzel bir haberim var. Uzun süredir imza günüm olmuyordu. O yüzden bu imza gününü özel olarak duyurmak istiyorum. dokuz Mart Cumartesi günü Bursa TÜYAP Kitap Fuarı'nda imza günüm var saat birde. Hepinizi bekliyorum. Kitabınız olsun olmasın fark etmez. Daha önceden geldim, kitabı imzalattım. Hiç fark etmez. Tekrar imzalarım. Yeter ki gelin, beraber sarılalım, sohbet edelim. Uzun süredir görüşemedik. Hepinizi bekliyorum. Kitabınız olsun olmasın hiç fark etmez. Gelebilirsiniz. dokuz Mart Cumartesi Bursa TÜYAP Kitap Fuarı'nda görüşmek üzere. Şimdi gelelim Şubat ayında okuduklarıma. Ay okuduğum ilk kitap Zehirde Demlenen Büyü. Bu seri için gerçekten çok heyecanlıydım. Özellikle kapak tasarımı, yurt dışındaki görmüş olduğum yorumlar benim beklentimi aşırı derecede yükseltmişti. Beklentimi karşıladı mı bilmiyorum. Bir tık altında kaldı bence. Ama size birazcık konusundan bahsetmek istiyorum. Ning adında bir kızımız var. Ülkede zehirli bir çay var ve bunu fark etmeden demliyor ve annesinin ölümüne sebep oluyor. Annesi öldükten sonra kardeşi de bu çay yüzünden hastalanıyor ve Ning aşırı derecede pişmanlık duyuyor, aşırı derecede üzgün. O sırada imparatorluktan bir mektup geliyor. İmparatorluktaki en iyi çay ustasını bulmaya çalıştıkları bir yarışmanın düzenlendiğini söylüyor. Kardeşinin yerine yarışmaya katılmaya karar veriyor. Çünkü eğer yarışmaya katılırsanız sarayda yaşamaya başlıyorsunuz ve orada prensesin, kralın, kraliçenin, imparatorun artık kim varsa ona istediğinizi söylediğinizde size yardımcı oluyor. O da kardeşini iyileştirmek için bu yarışmaya katılıyor aslında. Burada Ning'in macerasını okuyoruz. Yarışma sırasında neler yaşadığını. Bir köyden gelip saray hayatına alışma süreci, babasını ve hasta kardeşini arkada bırakması, annesinin onun yüzünden vefat etmesi ve tüm bu tehlikeli saray hayatı ve yarışma sürecinde yakışıklı bir gençle tanışıp neler yaşadığını görüyoruz. Bakın konusu, fikir muhteşem. Muhteşem bir fikir yani. Gerçekten e, çay demleyerek büyü yapmak, doğru otları bir araya getirdiğinizde o çayın buharından çıkan büyüyle beraber e, insanlara istediğinizi yaptırabilmeniz, istediğiniz büyüyü yapabilmeniz. Bakın bu mükemmel bir fikir. Ben bayıldım. Kurgu çok güzel ama biraz daha yüzeysel kalmış. Yani konuyu kurgunun içine e, tam olarak adapte edememiş. Bu yüzeysellik de e, sizi kitabın içine almıyor. Yani kitabın içine birazcık derinlik aradım. O derinlik olsaydı, o fantastik dünyanın içine kendimizi daha fazla hissedebilseydik kitap için daha fazla heyecanlanabilirdim ama maalesef olmadı. Kitabı sevdim. İkinci kitabını da kesinlikle okuyacağım. Sadece istediğim şey birazcık derinlikti. O çayla büyü olayını bize hissettirmek, o yaratmış olduğu fantastik evrenin içine bizi daha fazla sokabilmesini istemiştim ama ilk kitap. Yani ilk kitabın günahı olmaz. İkinci kitabı da okumayı düşünüyorum. Daha yeni çıktı. Mart ayında okurum büyük ihtimalle.
Merak ediyorum devamında ne olacağını. Çünkü sonu gerçekten wow bir şekilde bitti. Ana karakterimizi sevdim. Çok tatlı. Erkek karakterimizi de sevdim. Okumanızı tavsiye ederim. Ben altı puan verdim. Ortalamanın bir tık üstündeydi. Hani wow ötesi, mükemmel ötesi diyemedim ilk kitap için. İnşallah ikinci kitabı daha fazla sevebilirim. on üç yaşından büyük herkese tavsiye edebilirim. Rahatlıkla okuyabilirsiniz. Bu ay okuduğum diğer bir kitap ise Karanlık Romeo. Zaten on iki saat kitap okuma vlog videosunda bu kitap hakkındaki tepkilerimi, düşüncelerimi görmüşsünüzdür. Ama o videoyu izlemeyenler için hızlıca bir konusundan ve düşüncelerimden bahsedeceğim. Bir genç kızımız var, üniversite öğrencisi, aşırı zengin e, sosyeteden bir ailenin kızı ve babası e, çocukluk yıllarından beri tanıdığı bir adamla kızımızı nişanlandırmış, tamamıyla görücü usulü bir şekilde. Kızımız nişanlısıyla ayda bir telefonda görüşüyor. Onun dışında görüşmüyorlar bile, davetlerde denk gelirlerse adam zaten kızı aldatıyor, e, başkalarıyla görüşüyor ama ikisi de buna ses çıkarmıyor. Sorun değil diyorlar, zaten görücü usulü, hani bir iş anlaşması gibi evleniyorlar. Çünkü ikisi de zengin ailenin çocukları falan. Bizim kızımız ilk bölümde ailesiyle beraber bir baloya katılıyor arkadaşlar. Bu baloda aşırı sosyetik, aşırı zengin tipler var. Orada Romeo karakteriyle tanışıyor. Romeo da aşırı bad boy, mafyatik havalarda gezen bir e, zengin iş adamı kendisi. E, bunlar baloda bir şekilde tanışıyorlar. Gizlice bir yere gidiyorlar. Orada öpüşmeye, sevişmeye falan başladıklarında bir anda balodaki herkes bunları görüyor. Ve Romeo diyor ki ben senin kızını lekeledim. Bütün sosyete gördü e, kızınla e, bir şeyler yaptığımı. Bu yüzden kızının namusunu temizlemek için <laughs> kızınla evlenmek zorundayım. Adam da diyor ki benim kızım nişanlı zaten. Hani alt tarafı öpüştünüz, abartma, ne lekesinden bahsediyorsun. Romeo da diyor ki hayır, evlenmek zorundayım kızınla. Sonra babasıyla Romeo bir anda bir iş anlaşması yapıyor. Sözleşme falan imzalıyorlar. Sonra babası resmen kızı satarak Romeo'ya veriyor. Kitabın tamamıyla başı zoraki evlilik ve düşmandan aşka diyebilirim. Bu şekilde ilerliyor bütün tema. İlk bölümde öğreniyoruz ki Romeo'nun amacı kızın nişanlısını ortada bırakmakmış. Kızın nişanlısından nefret ediyor. En büyük düşmanlarından biri. Nişanlısına inat kızı elinden almaya çalışıyormuş. Kızı resmen bir oyuncak gibi kullanıyorlar. Bütün olaylar bu şekilde başlıyor ilk sahnelerde. Ben arkadaşlar çok ilkel bir kitaptı. Bu kadar ilkelliğe gerek var mı bilmiyorum. Romeo karakteri mağaradan çıkmış gibiydi. Kıskançlıkları, söylediği sözler, yani kızla tanışalı iki saniye olmadan işte bakire misin falan diye sorması. Kitap günümüzde geçiyor. Böyle geçmiş tarihlerde geçiyormuş gibi gözüküyor ama tamamıyla günümüzde geçiyor. Ama sanki geçmiş tarihlerde yaşıyor. İşte biz dinimize çok bağlıyız. İşte kilise kurallarına göre yetiştirildik falan. Evlenmeden hiçbir şey olmaz. Şunu yapamayız, bunu yapamayız. Yok şöyle, yok böyle. Öyle bir şekilde yaşıyorlar ki inanamazsınız. Yani adamın kıskançlığı, kadın üstünde uyguladığı manipülasyon ve baskı, o ilişkideki toksiklik, yani beni rahatsız eden bazı şeyler oldu. Dediğim gibi işte kızını lekeledim. Yok şöyle, ne lekesi? Ay adamın kızını satması, zorla kaçırıp kızı götürmesi falan.
Ay ay okudum. Bir şekilde okudum, bitirdim. Zaten videoda, vlogda izlemişsinizdir. Bad boy karakter seviyoruz. Bad boy okey ama mağaradan çıkmışlık no. Bu kadar da abartmayın. Her şeyin bir sınırı var. Kitapta her şey çok fazlaydı. Her şey böyle çok çok üst noktadaydı. Ee, maalesef çok fazla sevemedim. Ortalamanın bir tık altında kaldığı için dört puan verdim arkadaşlar. Bazen diyorum ki üç de verebilirdin. Bazen diyorum ki iki de verebilirdin yani. Öyle düşündürüyor beni. Kesinlikle artı on sekiz smart yetişkin içerik, haberiniz olsun. Gelelim bu ay okuduğum en güzel kitaba. Bu videonun kesinlikle kraliçesi, kralı artık ne derseniz ve iki bin yirmi dört favorilerim arasına giren o kitap. Bir Karanlık Pencere, Çoban Kral serisinin ilk kitabı. Acilen ikinci kitabı çıkmalı. İlk önce bunu söylemek istiyorum. Olimpos Yayınları beni duyuyorsa lütfen acilen ikincisini vermelisiniz. Ben dayanamıyorum. Dayanamıyorum ve okumak istiyorum. Bir an önce ikinci kitabı okumak istiyorum. Çoban Kral serisinin ilk kitabı Bir Karanlık Pencere arkadaşlar. Gotik fantastik bir hikaye. Elspeth adında bir karakterimiz var. Küçükken bir sise yakalanıyor. Ormanın büyüsüne ve bu sise yakalandığında enfeksiyon kapıyor. Enfeksiyon kapan kişiler ölüme mahkum ediliyor normalde ülkede. Ama bizim kızımızın babası kızı kaçırıyor ve ormanın içinde saklıyor. sekiz ya da on yaşına falan kapıyordu sis e, enfeksiyonu. Şu anda tam hatırlamıyorum. yirmi yaşına kadar saklanıyor. Yani o yaşa kadar gelebiliyor. yirmi yaşına geldiğinde sarayda bir etkinlik var. O etkinliğe katıldığında başlıyor olaylar. Kaos, haydutlar, şövalyeler, prensler. İnanamazsınız, inanamazsınız. Mükemmel bir kitap. Bir kere fantastik evrenden size azıcık bahsedeyim. De ormanın ruhu diye bir şey var. Ormanda yaşıyor. Birazcık böyle kitapta tanrı gibi bir şey bu. Ormanın ruhunun sisi var. Sis sayesinde sihre, güce, istediklerinize ulaşabiliyorsunuz. İnsanlar eskiden ormanın ruhuna gidip işte e, isteklerini, dileklerini söylüyorlarmış. Ormanın ruhu da onlara hediyeler veriyormuş. Bir gün kral gidiyor. Çoban kral dediğimiz kişi. Ormanın ruhuna diyor ki bana da güç verir misin? Hani ben de halkıma yardımcı olmak istiyorum. Bana da birazcık güç ver. Ormanın ruhu çoban krala çok büyük bir güç veriyor. Sonra kral diyor ki bu güçten sadece ben faydalanmayayım, halkım da faydalansın. O yüzden kartlar yaratıyor arkadaşlar. Sihirli güçlü kartlar. Ve bu kartlar mesela atıyorum işte bakire kartı. İşte ne vardı başka aklıma gelmedi şu anda, bakalım. Çizmişimdir altını kesin. Çoban Kral sayıları giderek azalan yetmiş sekiz kader kartı yapmıştı. Yalnızca kralın seçkin muhafızları olan şövalyelerde bulunan on iki tane siyah at kartı, on bir tane altın yumurta, on peygamber, dokuz tane beyaz kartal kartı, işte bakire kartı var, kadeh kartı, altın kuyu, demir kapı kartı. Eline alan kim olursa olsun herhangi bir insan fark etmez. Kartı üç kere dokunduğunda o kartın sihrini kullanmaya başlıyor. Kartı üç kere dokunduğunda sihir kapanıyor ve kullanmayı bırakıyor. Ama hiç kartı olmadan da enfeksiyona yakalandığı için gücünü kullanabilen kişiler de var ve inanılmaz, inanılmaz bir kurgu. O kartlar, o kartları kullanış amaçları ve hani şey diyor kitabın en başından beri.
O kartı kullanıyorsan sihri, bunun bir bedeli var. Her kullandıklarında o sihrin tam zıttında bir şey geliyor. Mesela bakire kartı aslında güzellik kartı demek. Bakire kartını kullanan kadın bir anda fiziksel olarak çok güzelleşiyor. Yani dünyanın en güzel kadını haline geliyor. Ama içindeki, kalbindeki kötülük artıyor. Tam tersi. Ondan götüren şey. Nereden aklına geldi? Nasıl yazdın? Nasıl bu kadar güzel olabilir? O şövalyemiz, o yakışıklı şövalyemiz, erkek karakterimize aşığım, aşığım. Kızla aralarındaki etkileşime bayılıyorum. Yani kesinlikle okumanız gerekiyor. Çok heyecanlandım. Elimden bir türlü bırakamadığım, hızlı bir şekilde okuduğum bir kitap oldu. Zaten on iki saat kitap okuma vlogunda da detaylı olarak çok fazla bahsetmiştim size kitaptan. Bunun içinde sadece bir tane smut sahne var. O da çok detaylı değil. Bu yüzden on altı yaşından büyüklerin okuyabileceğini düşünüyorum. O yüzden de artı on altı diyeceğim. Kesinlikle onda on verdiğim iki bin yirmi dört favorilerine giren çok sevdiğim mükemmel bir kitap. Sizlere de gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Fantastik sevenler bayılacak. Bu ay dört tane de şiir kitabı okudum Şükrü Erbaş'tan. Birincisi Şükrü Erbaş bütün şiirleri üç. Diğeri bütün şiirleri dört. Diğer ikisi de İnsan Bir Eksik Sözdür ve Bağ Bozumu Şarkıları. Biliyorsunuz Şükrü Erbaş'ın kitaplarını okumayı çok seviyorum ve son iki aydır da neredeyse bütün şiir kitaplarını okudum. dört kitap da çok güzeldi. Bu üçüne onda on verdim. Buna sadece dokuz verdim. bir puan kırdım. Onun nedeni de diğer kitapları o kadar iyiydi ki bu kitabı bir tık daha altında kaldı. Onun dışında Şükrü Erbaş okumayı çok seviyorum. Gözüm kapalı hepinize tavsiye ediyorum. Eğer şiir kitabı okumak istiyorsanız başlayabilirsiniz. Bence bütün şiirleri kitabından başlayın. Severseniz de diğer kitaplarını alırsınız. Bütün şiirlerinin ilk iki cildini ben e, önceki aylarda okumuştum zaten, hatırlıyorsunuzdur. üç ve dördünü de okuyup e, bu seriyi, bu cildi bitirmiş oldum. Çok seviyorum. Şiir kitabı okumayı da, Şükrü Erbaş okumayı da bayılıyorum. Bu ay bir de çizgi roman okudum arkadaşlar. Indigo yayınlarından yeni çıkan Aç Hayalet. Ben buna her yerde Acı Hayalet diyordum. Meğersem Aç Hayaletmiş. Valeria ince bir bedenin hayattaki her şeyden daha önemli olduğunu düşünen bir anneyle yaşıyor. Zayıf ve ince bir bedene sahip olmanın bu hayattaki tek mutluluk olduğunu düşünüyor ve bu şekilde yetiştiriliyor. Annesinin bu baskıları, evde yaşamış olduğu durumlar sonrasında aslında bulimia hastalığına yakalanıyor ve bunun farkında bile değil en başında. Bu hastalığı kabul etme süreci, annesiyle vermiş olduğu mücadeleyi, arkadaşlarıyla yaşadıklarını görüyoruz. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Günümüz dönemini çok iyi anlatan, mutluluğun nerede saklı olduğunu çok iyi gösteren harika bir çizgi romandı. Ben onda on verdim. Çok beğendim. Çizimleri bir tık daha iyi olabilirdi. Hani çizimlerinden beklentim bir tık daha yüksekti. Ama konu, sözler, bazen böyle okuyorsunuz bir cümle sizi tak diye öyle bir vuruyor ki kalıyorsunuz ne falan oluyorsunuz. O yüzden çok sevdim. Hiç puan kırmak istemedim çizimlerden. Tabii ki de bir tık daha iyi olabilirdi çizimleri. Onun dışında çok güzeldi. Valeria'yı çok sevdim. Arkadaşlarını çok sevdim. Onlar da aşırı tatlıydı. on yaşından büyük tüm okurlara tavsiye ederim. Eğer bir çizgi roman okumak istiyorsanız Aç Hayalet gerçekten çok güzeldi. Okuduğum diğer bir kitap Ziya Dünyayı Siliyor. Gerçekten Genç Timaş'ın çıkarmış olduğu kitaplara inanamıyorum. Çünkü hepsi birbirinden güzel.
Ziya adında bir karakterimiz var. Büyük annesinin çatı katında bulduğu bir sözlüğü eline alıyor ve sözlüğün içinden silgi çıkıyor ve silgiyle sözlükteki kelimeleri silebildiğini fark ediyor ve sonunda silmiş olduğu kelimeler hayatından tamamen çıkıyor ve şok yaşıyor. Anlamış olduğunuz gibi zaten fantastik bir kitap. Hüznü siliyor. İnsanlar üzüntülü olmasın, hüzünlü olmasın diye üzüntü kelimesini siliyor sözlükten. Ama üzüntüyü sildiğinde mutluluğun da gittiğini ya da işte korkuyu sildiğinde cesaretin de gittiğini fark ediyor ve hayattaki dengeleri bozduğunu anlıyor. Ve sildiği kelimeler yüzünden insanların hayatından o kelime direkt olarak çıkmış olduğu için o duygulardan da uzaklaşıyorlar ve size kelimelerin gücünü gösteren, eksik olan kelimelerin ve duyguların hayatımızdan da neler götürdüğünü anlatan harika bir kitap. Fantastik türünde hızlıca okuyabileceğiniz kısa bir hikaye istiyorsanız on yaşından büyük herkese tavsiye ederim. İçinde sakıncalı bir öğe yok. Şubat ayının son günlerinde bitirmiş olduğum Eğer Benimle Olsaydı kitabının yorumuna girmek istiyorum. Bu kitap TikTok'ta o kadar popülerdi ki bakın yani okumayan insan kalmamıştır TikTok'ta. BookTok'ların hepsi paylaşıyordu. Herkes deliler gibi ağlıyor. Çok beğeniyor falan. Benim de beklentim tabii ki de çok çok yüksekti. İnanılmaz derece. Beklentimi çok karşılamadı. Beklentimin bir tık altında kaldı. Ama tabii ki sonunda ben de ağladım. Gözyaşlarımı tutamadım. Böyle deliler gibi yaşlar akıyordu. yedi puan verdim. üç puan kırdı. Hızlıca bir konusundan bahsedeyim ve sonra neden puan kırdığımı anlatayım. İki tane çok yakın arkadaşımız var. Bunların anneleri e, daha çocukları doğmadan önce bile yakın arkadaşlar. Hatta yan yana oturuyorlar komşular. Evleri böyle dip dibe, bahçeleri falan. Ve e, çocukları böyle o kadar yakın bir arayla doğuruyorlar ki ikisi de hamile o dönem. Ve doğdukları andan itibaren beraber büyüyen, arkadaş olan bir çift düşünün. Yani kardeş gibiler artık, doğdukları andan beri beraberler ve ortaokuldan liseye geçiş döneminde bir anda birbirlerinden uzaklaşıyorlar farkında olmadan. İkisi de farklı arkadaş gruplarında takılıyor. İkisi de sevgili yapıyor. İkisi de böyle biri okulun popüler grubuyken diğeri okulunun dışlanan, tuhaf, sevilmeyen grubunda falan ve aralarındaki ilişkiyi okuyoruz. Kitaptaki bölümler kısa. Böyle kısa kısa geçiyor. Her şeyi atlıyor. Kitabın en başından sonuna kadar tam bir lise dönemi görüyoruz ve dört yıl geçiyor. Böyle bir anda bir bölümden bir bölüme atladığınızda bir yılın geçmiş olduğunu görüyorsunuz. Size lise boyunca aslında e, o iki karakterin arkadaşlıkları, dostlukları ve aşkla ilgili neler yaşadığını anlatıyor. Bakın bekliyordum. Klişeydi. Yani arkadaştan aşka, işte beraber büyümüşler. Aslında hep en başından beri birbirlerini istiyorlar ama birbirlerini istediklerini söyleyemedikleri için de e, bir türlü bir araya gelemiyorlar falan filan.
Klişe. Okey. Buraya kadar her şey bildiğimiz şeyler. Ama sonda olacak şeyi de biliyorum. Sonda da ne olacağını biliyorum. Ama o kadar ani oldu ki. Bakın hani okuyorum bölümleri, tamam mı? Bölümün sonuna geldim. Diğer bölümün başına okuyorum, tak. Böyle kaldım. İnanamadım yani. O kadar ani bir şekilde oldu ki tamam dedim. Ağlamayacağım ya, ağlamayacağım. Bunu bekliyordum ama yani tokat etkisi gibi çarpıyor sizi. Sonra yine okuyorum okuyorum devam ediyorum. Sonraki bölüm tak başka bir olay. Sonraki bölüm tak başka bir olay. İnanamadım. Evet, kitabı beğendim. Klişe hikaye okumayı çok seviyorum. Klişe kitap diye kendisini eleştirmiyorum. Sadece klişe sevmeyen kişileri uyarmak amacıyla bunu özellikle belirtiyorum. Sonuna kadar her şeyi tahmin ediyordum. Ama e, kitabı yine de sevdim. E, Beni rahatsız eden tek şey beklentimin bir tık altında çıkması. Daha farklı bir şeyler bekliyordum. Bir de çok uzun olması. Yani bu kadar uzun anlatmasına gerek yoktu. Sonu çok kısaydı. Sondaki olaylar çok kısaydı. Hep beklediğim şeyler yani bu kadarcık sayfada oldu. Bu kadar sayfada full lise dönemindeki kısmı okuduk. Hani bir tık daha istiyordu. Bir tık bir tık daha şöyle olmayı falan hak ediyordu. Bu arada ikinci kitabı da varmış. Onu da okurum. Heyecanlıyım. Sevdim, beğendim ama yedi puan aldı benden. Hani onda on wow ötesi dediğim bir kitap olmadı. Sizlere de tavsiye ederim. Ya bence on altı yaşından büyük herkes okuyabilir. Aa, on altı demeyelim, on sekiz diyelim. Aklıma bir sahne geldi, pardon. Smut sahne dışında başka bir sahne. Spoiler olabileceği için söylemiyorum. on sekiz yaşından büyükler okusa çok daha iyi olur. Özellikle arkadaştan aşkı okumayı çok seven, imkansız ya da işte bir türlü bir araya gelemeyen aşk hikayelerini seven kişilere kesinlikle tavsiye ederim. Bakmayı unutmayın. Bu ay okuduğum diğer bir kitap ise Geceye Övgüler. Almanca ve Türkçesi aynı anda bulunan bir şiir kitabı arkadaşlar. Çok sevdim. Yani kitabın Yani isminden belli. Geceye övgü. Gecenin gündüzden çok daha iyi olduğunu, gündüzde aslında her şeyi görebildiğimizi zannettiğimiz ama karanlıkta daha fazlasını da görebildiğimizi anlatan bir şiir kitabıydı. Kitap boyunca geceye farklı şekillerde, romantik bir şekilde yaklaşıyor, işte diğer duygularla yaklaşıyor. Geceye övgülerde bulunuyor. Sevdim, beğendim. dokuz puan verdim. bir puan kırmamın sebebi çok daha iyi şiir kitapları okudum. Hani çok wow ötesi olduğum şiir kitapları olduğu için bir tık altında kaldığı için dokuz puan verdim. Ama bence kesinlikle güzeldi. Ve beni şoka sokan, şoka sokan bir kitap göstereceğim size şimdi. İnanamadım çünkü yani beklentimin o kadar çok üstünde çıktı ki anlatamam. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları Modern Klasikler dizisi yüz seksen dördüncü kitap. Sürgün Günlükleri. Hatta bunu ben geçen vlogda gösterdim ve dedim ki hiç Yunan bir şairden bir şiir kitabı okumadım. Ee, Yunanca aslan çeviren de Ari Çokana diyor.
Arkadaşlar her satırın altını çiziyordum ya. Her satırın. İnanamadım böyle, yani uzun süre sonra ilk defa bir şiir kitabında ağlayacak. Bir kere olay çok güzel. Yani güzel derken hoş. Yani iyi bir şey değil tabii ki de şairin sürgüne gitmesi ama şöyle olay hoş. Ee, şairimiz savaş döneminde bir sürgün kampına gidiyor. O kampta yaşarken de sürgün günlükleri tutuyor. Normalde işte şunu yaptım, bunu yaptım, şöyle böyle yazıyla günlük tutarız ama şairimiz şiirle günlük tutuyor ve kampta yaşadıklarını anlatıyor tarih tarih. İşte atıyorum mesela on dört Kasım, on bir Kasım, beş Kasım falan. Hatta size söyleyeyim, bin dokuz yüz kırk sekiz ve bin dokuz yüz elli yılları arasında kampta geçirdiği dönemdeki şiirler üç ayrı ciltten oluşuyor. Sürgün günlükleri bir, iki, üç diye. Üçü de bu kitabın içinde var. Savaş döneminde sürgün kampında yaşayan bir şairin neler e, hissettiğini okuyoruz. İlk şiirler böyle umut dolu, inanılmazdı. Okurken böyle gözlerim çok doldu. Yani o kampta yaşadıklarına gerçekten deliler gibi hissettim ve empati yaptım. Sondaki şiirlere doğru o karamsar havanın artması, hani artık o kamptan çıkamayacağını hissetmesi ve ölmenin bile lüks bir hale geldiğini görmesi falan İnanamaz. Ya okudum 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 işte o sürgünde, kampta insanların neler yaşadığını, birbirlerinin bakışlarındaki o duyguyu bile şiirle çok güzel bir şekilde vermiş. Sonra okudum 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 okudum. Zaten böyle duygusal bir hale gelmişim. Bir yer var. Kapı açık, gidemiyorum. Bakın bu kadar. Kapı açık, gidemiyorum. Yani sürgün kampındaki o kapının açık olması ama gidememesi. Orada o kafeste kısılı kalması. Ben gözümden yaşlar bir akmaya başladı. Hani dersiniz ki ne var bunda? Kapı açık, gidemiyorum. Normalde böyle okunduğunda ama buradaki şiirleri okuyup sayfa kırk dokuza geldiğimde, o satırları gördüğümde o çaresizliği iliklerime kadar hissettim ve bunu hissettirebilmek çok zor. Yani bir şiiri okurken duyguları hissettirebilmek çok zor bence. iki bin yirmi dört favorilerime girdi gibi, çok sevdim. Onda on verdim ama girdi mi bilmiyorum. Girdi galiba ya. Gerçekten çok güzeldi çünkü. E, severek okudum. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. Şairin anlatım diline, çeviriye, şiirlere hepsine bayıldım. Kesinlikle okuyun. Şubat ayında okuduğum kitaplar bu kadardı. Toplamda on iki tane kitap okudum. Birbirinden güzel şiir kitapları, romanlar ve çizgi roman vardı. Umarım yorumlarımı sevmişsinizdir. Keşke daha fazla roman okuyabilseydim. Çok güzel kitaplar aldım ama gerçekten e, kitap yazmaktan kitap okumaya vakit bulamadım. Mart ayında, Ramazan ayında çok güzel kitaplar okuruz diye düşünüyorum. Ve e, odaklarsa kameram, size postitlerimi göstermek istiyorum. Şu aradan bakayım mı? Size postitlerimi göstermek istiyorum. Kitaba böyle birbirinden tatlı ve güzel postitler yapıştırdım. Çok yakıştılar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Mart ayında, Ramazan'da bol bol kitap okumayı düşünüyorum. İnşallah o zaman maratonlar, okuma vlogları da çekebilirim. İnşallah başarabilirim yani. Söylediğim şeyleri genelde yapamıyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. dokuz Mart Cumartesi günü Bursa TÜYAP'ta da görüşmek üzere. Diğer imza günlerim de kesinleştiğinde sizlere duyurusunu yapacağım. Farklı farklı şeylere geleceğim. Ramazan'dan sonra full sizi Dinleyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Kanalıma abone olmayı ve lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.